Doğan merhaba. Buradan sen ayrı benim çok sevdiğim özel bir insansın. Melek de öyle.
Ya.
Sana sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz Bakü'den. Ee, Melek ameliyat olmuş. Patoloji sonuçlarını bekliyor. Ben de takip edeceğim. Sen de bana mesaj atmıştın zaten. Ee, şimdi Melek'le onu konuştuk.
Hmm.
Melek'in de sana söyleyeceği bazı şeyler var.
Evet, birinci olarak Doğuhan ilk videoda bizi eleştiriyor ki siz bana neden Doğukan dediniz?
Kim dedi? Ben mi demişim?
Ben Doğukan diyorum ya şiveyle.
Aa, ha, o.
Siz de bana uyum sağlayıp Doğukan diyorsunuz.
Ee, ben Meleğin yüzünden oldu. Suç Meleğin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sonra şey var. Ee, bir de neydi? Ee, M S G olayın diyor ki M S G'ye işte katıldınız ya, konserler falan aksatabilirdiniz diye. Hiçbir şey aksamadı diye.
Yok. Yok, aksamadan.
Aa, onu yani ben de onu söyledim zaten kendisine ama.
Aksine tam tersine daha da iyi oldu. Çünkü benim öbür taraftaki hırslarım ve e, gayretlerim biraz daha sakinleşti.
Hmm.
E, burada daha, yani oraya çok fazla, çünkü bazen moralim bozuluyordu. Yani neden bu iş olmuyor? Şimdi buralara konsantre olunca M S G'ye, burada da çok güvenilir bir dostumuza emanet ettik.
Ya bayağı zaten planlı.
Esat'a emanet ettik. Böylece hiç beklemedim. Hani bir şey vardır ya, bir laf vardır ya, bir şey onu istemediğinizde size gelir diye bir laf. Ya da onu aşırı istemeyi bıraktığınızda size gelir diye bir laf vardır ya.
Aynen aynen.
Biz orayı serbest bırakınca orası bize akmaya başladı. Böyle bir durum oldu.
Hmm.
Sağ olsun Esat da bize yardım ediyor. Doğan, hiçbir sorun yok.
Gerçekten çok güzel planlı bir şekilde.
Çok güzel gidiyor. M S G de güzel gidiyor.
Şarkılarımız da var, konserlerimiz de var, hepsi de olacak.
Evet. Evet, inşallah bir gün sizi ikinizi de bir araya getireceğim bir konser.
Ya inşallah.
Benim en büyük hayalim ve temennim bu.
Kesin. Ya.
Evet. <laughs> Sizin ikinizi buluşturmak.
Bir de Doğukan'ın üçüncü söylediği şey.
Hatta evlendireyim sizi, ne dersin?
Ya o kadar.
<laughs> Öyle bir niyetim vardı bakalım. Öyle bir niyetim var.
Ay, aman tanrım, ben atmayacağım bu şöyle videoyu.
<laughs> Estağfurullah, olur mu canım öyle şey?
Tamam, bir de şey söylüyor, kıskanıyor.
Söyle.
Ben İstanbul'da olalı Ferhat Göçer'i göremiyorum.
Heh.
Sen Bakü'de olalı benden daha hızlı görüyorsun.
E tabi bu ara Bakü'ye daha fazla gelmeye başladım.
Evet, kıskanma çatla.
Evet. Yok çatlama. O benim canım Doğan. Seni öpüyoruz, sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz.
Kendine dikkat et.